Ayşe'nin kedisi. Zümra Büyükkeçeci. Tuğba Kavuk öğretmenim için yazdığım hikayem. Seni çok seviyorum öğretmenim. Uzak diyarlarda Ayşe adında bir kız varmış. Ayşe hep bir kedisinin olmasını istermiş. Bir gün Ayşe babasına şöyle demiş: "Babacığım, bana kedi alır mısın?" Babası, "Alırım kızım ama param olmadığı için başka bir eve taşınmamız gerek" demiş. Ayşe "Tamam babacığım" demiş. Babası "O zaman hazırlanın da arabayla gidelim" demiş. Yeni evlerine doğru yola çıkmışlar. Yeni evlerine varmışlar. Sonra babası iş yerine gitmiş, çalışmış, para kazanmış. Sonra hayvan dükkanına gitmiş. Bir kedi almış, eve gelmiş. Kızına sürpriz yapmak için kediyi evin önünde bir kutuya koymuş. Sonra o kutuyu almış, evin içine girmiş. "Al kızım, bu kutuyu aç" demiş. Ayşe kutuyu açmış. Açtığında bir kedi miyavlıyormuş. Ayşe çok mutlu olmuş. Babasına teşekkür etmiş.